Hikayenin adı, Üçüncü Vakit. Rüzgar, Karanlıkpınar köyünün taş duvarları arasında uğuldayarak dolaşıyordu. Sonbaharın son gecesiydi. Gökyüzü, bulutların arasında kaybolmuş bir dolunayın solgun ışığıyla puslu bir renk almıştı. Sokaklarda kimse yoktu. Köy, ölüm sessizliğine bürünmüş gibiydi. Sadece caminin minaresinde asılı eski hoparlörün metal sesi rüzgarda inliyordu. Cami, köyün ortasında kara bir gölge gibi duruyordu. İmam Yusuf, abdest almak için taş avluya çıktı. Suyun sesi gecenin sessizliğinde yankılandı. Elini yüzünü yıkarken, her zamanki gibi içinden sureler okuyordu ama bu gece bir şey farklıydı. Hava soğuktu, evet, ama bu soğuk bedeninden değil, ruhunun derinliklerinden geliyordu. Sanki suyun içinde bile bir karanlık vardı. Abdestini tamamlayıp içeri döndüğünde, caminin içinde yalnızca loş bir ışık yanıyordu. Tavandan sarkan ampul arada bir titreyip sönüyor, yeniden yanıyordu. Elektrik hatları eskiydi ama Yusuf, bu kez titremenin sıradan olmadığını hissetti. Her sönüşte, içeriye bir gölge daha doluyordu. Caminin duvarlarına asılı hat yazılarının üzerindeki harfler, titreyen ışıkla birlikte canlıymış gibi kıpırdanıyordu. El-Muhyi, El-Mumit, yazan bir tabloya baktı, dirilten ve öldüren. Yusuf'un boğazı kurudu. Dudaklarından istemsizce şu cümle döküldü. Allah'ım, bu geceyi hayır eyle. Saatine baktı. iki elli yedi. Üçüncü vakte henüz birkaç dakika vardı. O vakit geldiğinde, her zaman minareye çıkar ve sabah ezanına hazırlık yapardı. Fakat o gece içini kemiren bir huzursuzluk vardı. Sanki minareye çıkarsa, bir şeyle karşılaşacaktı. Ama imamlık göreviydi bu, korku gösteremezdi. Basamaklara yöneldi. Tahta merdivenler ayaklarının altında gıcırdadı. Yukarı çıktıkça hava daha da soğuyor, nefesi buharlaşıyordu. Minarenin penceresinden dışarı baktı, köyün üzerini sis kaplamıştı. Uzakta köy mezarlığının taşları sisin içinde hayalet gibi görünüyordu. O anda hoparlörden cılız bir ses geldi. İnce, metalik bir ezan sesi ama Yusuf okumamıştı. Dondu kaldı. Ses, onun sesiydi. Kendi sesinden, caminin hoparlörlerinden ezan okunuyordu. Eli titreyerek cebindeki telefonu kontrol etti, kayıt yoktu. Mikrofon açık değildi. Ses devam ediyordu, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ama kelimelerin arasında bir tuhaflık vardı. Telaffuz bozuk değildi, fakat her harf sanki tersine dönüyor gibiydi. Harflerin arasında hırıltılar, fısıltılar, boğuk iniltiler. Bu ezan, insan sesine ait olamazdı. Yusuf minareden aşağı indi. Kalbi deli gibi atıyordu. Mihraba yaklaştığında, hoparlörden gelen ses aniden kesildi. Ardından, caminin kapısı gıcırdayarak kendi kendine kapandı.
Bir rüzgar esip geçti. Halıların üzerindeki tozlar havalandı, minberin yanındaki Kur'an-ı Kerim sayfaları kendi kendine açıldı. Sayfalar hızla çevrildi, sonra bir anda durdu. Gözleri bir satıra takıldı. Cinleri de ateşin dumansız alevinden yarattık. O anda caminin içi yankılandı. Bir nefes sesi, ama bu bir insan nefesi değildi. Derin, ağır, boğucu. Sanki duvarların arasından geliyordu. Birinin, ya da bir şeyin, onun arkasında olduğunu hissetti. Yavaşça döndü. Hiç kimse yoktu. Fakat minberin altındaki karanlıkta, biri nefes alıyordu. Yusuf elini cebine attı, tesbihini çıkardı. Ayet el Kürsi okumaya başladı. İlk iki kelime ağzından çıkarken hava birden buz kesildi. Ampul patladı. Cami zifiri karanlığa gömüldü. Ve o karanlığın içinde bir ses fısıldadı. Senin sesinle ben çağrıldım, Yusuf. Yusuf'un dizlerinin bağı çözüldü. Elindeki tesbih yere düştü, boncuklar halının üzerinde dağıldı. Karanlıkta hareket eden gölgeler gördü. Mihrabın duvarında dalgalanma vardı, duvar sanki nefes alıyordu. Sonra duvarın içinden bir el çıktı. Simsiyah, uzun tırnaklı bir el. Ardından bir yüz belirdi, gözleri kömür gibi karanlık, dudakları kan kırmızısıydı. Yüzünü tanıdı, kendi yüzüydü. Ama o yüz, çürümüş bir hal almıştı. Üçüncü vakit geldi, dedi o varlık, Yusuf'un sesinde ama bambaşka bir tonda. Senin çağrını duydum. Artık buradayım. Yusuf geri çekildi. Mihraba yaslandı. Kalbini sıkıştıran bir güç vardı. Bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Boğazından sadece boğuk bir inilti yükseldi. Varlık, minberin önüne kadar geldi. Ayak sesleri yoktu, süzülüyordu. Bunca yıldır dualarınla bizi susturdun, dedi. Her ezanında birimizi mühürledin. Ama bu gece, bu gece kendi adını zikrettin. Yusuf'un aklından o an minaredeki ezan geçti. Evet, kendi sesiydi. Ama o sesi o okumamıştı. Demek ki biri, ya da bir şey, onun sesini kullanmıştı. Varlık yavaşça elini uzattı. Artık iki Yusuf var. Biri burada, biri orada. Hangisi senin olduğuna karar vermek gerek. Yusuf çığlık attı. Cami yankılandı. Duvarlardaki hat yazıları karardı, harfler yavaşça eriyip yere damladı. Zeminde siyah bir sıvı birikti. O sıvının içinden eller çıktı, tesbih boncuklarını çekip karanlığa sürükledi. Yusuf koştu. Kapıya yöneldi ama kapı yerinde değildi. Cami sonsuz bir koridora dönüşmüştü. Her adımında halıların altından fısıltılar yükseliyordu. Allahu Ekber, Ekber, Ber. Ses yankılanıyor, kelimeler bozuluyordu. Yusuf başını iki yana salladı, gözlerini kapadı, dua etmeye başladı.
Ama her "Allah" dediğinde bir kahkaha duyuluyordu. Caminin ortasında karanlık bir girdap belirdi. Zemindeki sıvı dönerken, içinden şekiller yükseldi, kollar, yüzler, çığlıklar. Yusuf geri çekildi ama sıvı onun ayak bileklerine yapıştı. Çekmeye başladı. "Bırak beni," diye bağırdı. Cevap gelmedi. Sadece fısıltılar. Üçüncü vakit, senin vaktin. Son gücüyle Kur'an'a uzandı. Ama sayfalar yanmaya başladı. Harfler eriyip alev aldı. Alevlerden duman değil, ince ince fısıltılar yükseliyordu. Yusuf'un gözleri doldu. Bir anda caminin dışından bir horoz sesi geldi, sabahın ilk işareti. Cinler, bir an için durdu. Karanlık geri çekildi. Varlık sanki yanıp kül oldu. Yusuf, caminin taş zeminine yığıldı. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Güneşin ilk ışığı minareye vurduğunda köylüler camiye geldi. Kapıyı kırarak içeri girdiler. Yusuf, mihrabın önünde diz çökmüş haldeydi. Başını kaldırdı, gözleri simsiyah olmuştu. Dudakları kıpırdadı, bir ezan okudu. Ama ses, insan sesi değildi. Harfler ters dönüyordu. Köylüler korkuyla geri çekildi. Biri, "İmam delirmiş," diye bağırdı. Ama o delirmemişti. O, artık orada değildi. Çünkü üçüncü vakitte ezan iki kez okunmuştu. Birini Yusuf, diğerini o okumuştu. Ve ikincisi kazandı. O günden sonra Karanlıkpınar köyünde sabah ezanı hiç aynı olmadı. Ne zaman horozlar öter, insanlar uykularından sıçrasa, hoparlörden aynı ses yankılanırdı. Bir yandan ezan, bir yandan boğuk bir fısıltı. Yusuf'un vakti geldi, derdi o ses. Köylülerden biri, belki hala o camide, derdi. Ama kimse bir daha o minareye çıkmadı. Geceleri caminin penceresinden içeriği izleyenler, loş ışıkta bir gölge görürlerdi. Mihrabın önünde diz çökmüş, kendiyle konuşan biri. Bir Yusuf dua ederken, diğeri fısıldardı. Üçüncü vakit, bitmedi. Son.